Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. üç Eylül iki bin yirmi dört günlerden salı. Günün ikinci montajındayız arkadaşlar. Gölbaşı İncek'teyiz. Sabah bir tane Nevetarm e, kombimizi taktık. İkinci montajımızda Baymak Duotec Compact favori kombilerimden biri. Sadece kombi ve doğalgaz borularını çektik. Şöyle kombimizin alt bağlantıları, kolektörü takılıydı. Sadece plastik P P L C borularını yoğuşma, yoğuşma giderini verdik. Doğalgaz borumuz da şöyle güzel bir şekilde duvarlara zarar vermeden boyalara. Normalde buradaki tüm binaların doğalgaz boruları çekik ama burasını arkadaşlar çekmemiş müteahhit. O yüzden saatten itibaren şöyle kendimiz çektik. Saatimizin yerini de ayarladık. Şöyle yerden çekerek şöyle doğalgaz borularımız. Ankara'da bu tarz işlerinizde kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın arkadaşlar. Müşterimize hayırlı olsun, iyi günlerde kullansın.